Şok yirmi sekiz Nisan iki bin yirmi bir, yani bu çarşamba günü gelecek indirimli gıda, bayram şekerleri ve aktüel ürünleri inceliyoruz. Evet arkadaşlar, gerçek resmi katalogların adresi indirim vaktindesiniz. İlk sırada Lio'dan deneme fiyatıyla yağlı sofralık siyah zeytin var. iki kiloluk, fiyatı da yirmi dokuz lira. Ülker Ece Trio üç yüz gram yirmi bir doksan beş. Amigo Siirt fıstığı beş yüz gram kırk dört doksan. bir litrelik Ebru limon kolonyaları var on dört doksan. Peros toz deterjanlar olacak on kiloluk paketler kırk bir elli. Finish'ten doksanlı bulaşık makinesi kapsülü var kırk dört elli. Ülker Ece var üç yüz elli gramlık yirmi bir doksan beş. Cafe Crown Latte gelecek bardak hediyeli on altılı paket on beş doksan beş. yirmi beş lira ve üzeri alışveriş yerinizde Silent Bank yağ çözücü sprey fırsat paketi var. İkili takım yirmi lira. Bir diğer fırsat ürünü yirmi beş lira ve üzeri alışveriş yerinizde bir kilogramlık milföy hamuru var Superfresh'ten, fiyatı da sekiz lira. Paşabahçe borcam karıştırma saklama kapları gelecek yirmi dört doksan beş. Yuvarlak tencerede Paşabahçe'den bin dört yüz elli cc yirmi bir doksan beş. Paşabahçe'den kapaklı servis tabakları da olacak yirmi altı buçuk santim otuz dört doksan beş. altı çarpı iki yüz elli mililitrelik Coca-Cola, bir de yanında Amigo patlamış mısır hediyesi var on altı doksan beş. Ülker Ece bütün fındıklı sütlü çikolata iki yüz on beş gram yirmi üç doksan beş. dört yüz elli beş gramlık Ece'de var otuz iki kırk beş. Lüminerk ürünleri de yirmi sekiz Nisan'da Şok'ta on iki santim temperli kaseler yedi elli, on beş buçuk santim olanlar sekiz lira, yirmi beş santim olanlar var yirmi dört doksan beş. Ülker Buklet fındık krema dolgulu çikolatalar iki yüz gram on yedi yetmiş beş. Yine Ülker'den madlen çikolata var iki yüz sekiz gram yirmi dört elli. Carmen madlen çikolata da olacak iki yüz seksen sekiz gram on bir doksan beş. Ahşap kesme tahtası ve sunum tepsisi sekiz lira. Cambu'dan desenli cam kupalar olacak on lira. Pirge'den de bıçaklar geliyor. on dokuz santim şef bıçağı elli dört doksan beş, on dört buçuk santim sıyırma bıçağı kırk dört doksan beş, on beş buçuk santim mutfak bıçağı olacak otuz dört doksan beş. Kumsal'dan yirmi dört santim karnıyarık tencere var seksen dokuz doksan. Kumsal yirmi dört santim tava da olacak elli dokuz doksan. Derin tencerelerde Kumsal'dan yirmi iki santim seksen dokuz doksan. Carmen'den bademli Hindistan cevizi topları yüz elli gram dokuz doksan beş. Ülker Select çikolata var iki yüz kırk gram yirmi dokuz doksan beş.
Antep fıstıklı, bademli ya da fındıklı lokum çeşitleri üç yüz elli gramlık dokuz doksan beş. Kare cam yağlıklar Renga'dan yedi yüz elli cc sekiz lira. Desenli cam kavanozlar dokuz yüz cc sekiz lira. bir litrelik desenli cam karaflar olacak yine sekiz lira. Desenli cam süt şişeleri var bir litrelik sekiz lira. Cam yağlıklar olacak silikon tıpalı iki yüz elli cc sekiz lira. beş yüz cc olanları var on lira. Desenli sunum kaseleri gelecek arkadaşlar. Kalp sunum tabakları, gondol sunum tabakları her biri sekiz lira. Bu arada arkadaşlar indirim vaktinde sadece resmi katalogları izlersiniz. Bu nedenle destek olarak abone olmayı ve beğeni atmayı lütfen unutmayın. Lav'dan da ürünler var. Üçlü meşrubat bardağı kısa on bir doksan beş. Uzunları da olacak yine üçlü takım on bir doksan beş. Desenli Joy su bardak takımı da gelecek. Üçlü fiyatı on dört doksan beş. Yine Cambu'dan borosilikat cam kapaklı ateşe dayanıklı demlik sürahi bir litre fiyatı da otuz dokuz doksan beş. Queen Tea Chat elektrikli çay makinesi seti gelecek dört yüz doksan dokuz lira. Luminarc'tan ölçü bardağı olacak on iki doksan beş. Tatlı ve sunum kaseleri de Luminarc'tan dokuz lira. Alpina markasından üçlü cam ankastre set bin üç yüz kırk dokuz lira. Çek bırak el rondoları üç bıçaklı yirmi bir doksan beş. Çelik kase gelecek kapaklı bir ürün elli dokuz doksan. Sarımsak eziciler yedi lira. Dondurma kabı var dörtlü takım yedi lira. Dikiş makineleri Brother markasından geliyor dokuz yüz doksan dokuz lira. Bir üst modeli var tam devir on yedi adet dahili dikiş deseniyle bin iki yüz doksan dokuz lira. Pepsi Fruko bir litrelik altı yetmiş beş. Kızılay'dan karpuz çilek maden suyu altılı takım yedi doksan beş. Şölen Octavia beş yüz gram yirmi dört elli. Şahane bonbon beş yüz gram beş doksan beş. Kent Asormen gelecek üç yüz yetmiş beş gramlık on doksan. Calgon'dan kireç önleyici beş yüz gramlık on kırk beş. Molped antibakteriyel petler var gece normal her biri on doksan. Axe ve Clear şampuan avantajlı paket geliyor yirmi bir doksan. Milo on ikili kağıt havlu on dokuz doksan beş. kırklı tuvalet kağıdı da var otuz dokuz doksan beş. Sofra bezleri yedi lira. iki yıl garantili su arıtma cihazı gelecek dört yüz doksan dokuz lira. Fonksiyonel batarya ucu on yedi doksan beş. Kanaviçe kurulama bezleri beş lira. Üçlü el havlusu yedi lira. Bint drajeler yüz yirmi gram dokuz doksan beş. Torku'dan Mevlana şekeri dört yüz elli gram beş doksan beş. Bint draje şeker olacak yüz yirmi gram sekiz doksan beş. Yine Bint'ten Truffles var iki yüz gram on bir doksan beş. Şahane karışık meyveli mini bonibon yedi yüz gram dokuz elli. Kuru kurutulmuş şeftali mandalina var on sekiz gramlık üç yetmiş beş. Ülker'den poşet şeker olacak üç yüz elli gram dokuz elli.
Nestle Damak yüz doksan dört gram on sekiz doksan beş. Şölen Çokodans yüz yirmi beş gram dokuz doksan beş. Şölen Max Bar'da var dört yüz otuz gram on yedi doksan beş. Elvan'dan sütlü fondan on beş doksan beş. Saray çikolatin üç yüz gram on doksan beş. Ülker Laviva Mini var seksen üç gram beş doksan beş. Ülker Senfoni çikolata olacak dört yüz elli gram on beş doksan. Ülker çikolatin var sütlü çikolata üç yüz elli gram yirmi bir doksan beş. iki yüz elli gram mini hobi sekiz doksan beş. Çokomel marshmallowlu dört yüz yirmi gram on iki doksan beş. Carmen karışık drajeler iki yüz otuz gram dokuz doksan beş. Carmen badem şekeri yüz elli gram altı doksan beş. yüz elli gramlık Antep fıstıklı Carmen dokuz doksan beş. Karışık mini Carmen on üç doksan beş. Raid ürünleri de olacak. Kokulu sinek savar aerosol on beş doksan. Böcek savar var üç yüz mililitre yirmi iki doksan. Kokusuz sinek savar olacak yirmi doksan. Hamam böceği yeme altılı paket yirmi yedi doksan. Karınca yeme ikili paket yirmi beş doksan. Of'tan pump sprey gelecek on üç doksan. Elektrolikit yedek otuz üç doksan. Elektrolikit sistem otuz bir doksan otuz gecelik. Onlu mat tablet on doksan. Elektro sistem var yirmi üç doksan. Colgate çocuk diş fırçaları var artı beş yaş için dokuz altmış. iki artı bir üçlü diş fırçası on iki lira. Colgate aktif beyazlık diş macunu yetmiş beş mililitrelik on üç yirmi. bir artı bir diş fırçası on iki lira. Beyaz güvercin peçete iki yüzlü beş doksan. Ipana'dan üç D White Lux parlatıcı etki yetmiş beş mililitrelik on iki altmış. Çamlıca portakal suyu bir buçuk litrelik dört yetmiş beş. Juice yüzde yüz meyve suyu var yedi yüz kırk mililitre beş doksan beş. Lay's'ten klasik Ruffles orijinal çeşitleri yedi doksan beş. Kuru kurutulmuş çilek on dokuz gram altı doksan. Kurudan kurutulmuş tarçınlı elma ya da portakal on sekiz gram üç yirmi beş.